Merhabalar, ben Gökay Gündüz. Muzaffer Atasay Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim. Velonia adında bir şiir kitabı çıkardım.
Şiir yazmaya ne zaman ve nasıl başladınız?
Ben şiir yazmaya on iki, on birinci sınıfın ikinci döneminde edebiyat öğretmenim sayesinde başladım. Ee, ikinci dönem başladım geçen sene. Ee, kendisinin de desteği ve yardımı sayesinde böyle bir yeteneğim olduğunu keşfettim. Yaz tatilinde bunu devam ettirdim ve bu devam ettirmeden sonra bir şiir kitabı çıkardım.
Şiir yazarken ilham kaynağınız nedir?
Şiirlerimi yazarken duygularımın etkisine çok maruz kaldım. Aynı zamanda çevremdeki kişilere kendime göre yansıtıp, e, ortak noktaları keşfederek bunlar sayesinde de, e, şiirlerimi yazdım. En büyük ilham kaynağım bu oldu.
Şiir kitabı yazmak isteyen birine ne önerebilirsiniz?
Öncelikle şiirlerini kendisini destekleyecek ve yanında olabilecek insanlarla paylaşmasını öneririm. İkinci olarak da öğretmenlerine bu konuyu paylaşmasını isterim. Çünkü ben öyle yapmıştım ve bu bana gerçekten çok büyük bir katkıda bulundu. Üçüncü olarak da yanlarında bir not defteri, kitap ya da ne bileyim telefonlarındaki not defterleri de olur. Onları her zaman yanlarında barındırsınlar. Çünkü ilhamın ne zaman geleceği belli olmuyor ve ilham geldiğinde eğer şiir yazıyorsanız bunu her zaman, e, not alın. Çünkü bir şey geliyorsa onu oraya not alırsınız. Daha sonrasında çıkıp bunu harmanlayıp bir şiir yaratabilirsiniz.
Şiir kitabınızı yazmak ne kadar zamanınızı aldı?
Şiir kitabını yazmak benim için yaklaşık bir yılımı aldı. Geçen sene Şubat ve Mart aylarında başlamıştım. Bütün şiirlerimi toplam Ekim ayına kadar tamamladım. Kasım ayında, e, yayınlamaya gönderdim. Ocak ayında da kitabın kendisi benim elime ulaştı.
Bu yolda size en çok kimler destek oldu?
Başta Pınar öğretmenim benim yanımda çok oldu. E, çünkü kendisi de bir yazar, e, ve neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu ve neyin yapılıp yapılmaması gerektiğini gerçekten çok iyi bilen bir insan. Bu konuda bana çok fazla öğüt ve tavsiyeler verdi. İkinci olarak Bayısı öğretmenim benim yanımda çok oldu. Destekledi beni bayağı. Ee, kendisi bu kitabın ismini veren kişiler arasında. Çünkü benim aklımda bu kitabın ismini bu şekilde koymak yoktu. Onun sayesinde böyle bir karar aldım. Üçüncü olarak da bu yeteneği keşfetmemi sağlayan Gökhan öğretmenim benim yanımda oldu. Öbür yandan arkadaşlarım ve sevgili dostlarım benim yanımda oldular. Onlar da mesela editörlerim, özellikle onlar yanımda oldular. Ben açıkçası pek umudum yoktu ama daha sonradan fark ettim ki oluyormuş, başarabiliyormuşuz onlar sayesinde. Yani tek başınıza da yola çıksanız arkanızda bir destek hissediyorsunuz her şekilde.